Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de size animasyon yapılacağını göstereceğim. Daha önce bir top videosu yapmıştım, hatırlarsınız. Önceden de böyle küçük küçük kalitesiz animasyonlar yapmıştım. Daha iyileri de gelecek, merak etmeyin. <laughs> Neyse, bugün de size nasıl animasyon yapabileceğinizi göstereceğim. Kullanacağımız program FlipaClip. FlipaClip'e girdiğinizde bu ekran sizi karşılayacak. Aşağıdaki artı tuşuna basacağız. Basalım. Buraya herhangi bir tane isim yazabilirsiniz. Create Project diyeceğiz. Daha sonra ekranı telefonumuzu yana çeviren veya tableti. <laughs> Bu ekran daha geniş. Bunu kullanacağız. Siyah renk yazı tamam. İstediğiniz renkte bir tane de yapabilirsiniz. Yavaştan çizmeye başlayalım. Şu şekilde yok olmadıdır. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ilk kareyi yaptınız mı? Şuradaki artıya gelip yeni sayfa açacak. Şılak. Şimdi. Şılak. Olmadı. Şılak. Yok. Bak. İyice yere geldi. Şimdi yere çarpışını yapacağız şöyle. Yani bakın. Şöyle geldi. Aşağı indi, aşağı indi, aşağı indi. Şılak yere çarptı. Ön sayfa. Hayır, olmadı. Oldu.
Ay. Oldu gibi. Hayır. Tamamdır. Şu an gördüğünüz gibi geliyor, çarpıyor, geri yukarı. 1, 2, 3, 4. Yani şimdi animasyonumuzu bir izlemek için şuna basacağız. Evet. Düzeltmeleri yaptıktan sonra sonuç. Burası iyi. Kameraya tekrar tekrar bakıyorum. Bir küçük bir, aha bakın burada nokta var. Şunu silelim. Tamam. Oldu. Tamamdır, yeterli mi? Şimdi diyeyim ki bunu yaptınız. Nasıl YouTube'a yükleyeceksiniz? FlipaClip'in kendi yolları var YouTube'a yüklemek için. Fakat önermiyorum bunları. Bence Mobizen'den çekip yükleyin. Ekran görüntü şeklinde. Çünkü FlipaClip'in kendi yolları birazcık zorlayabiliyor. Bu şekilde animasyonunuzu açıp, ay üzgünüm. Ay. Ne oluyor şu an? Aha. Bu şekilde animasyonunuzu açıp Mobizen'den kaydederek atın bence. Neyse, bu şekilde güzel animasyonlar yapabilirsiniz. Yani top animasyonu nasıl yapıldığını gösterdim kısacası. Bunu silelim şimdi. Veya silmeyelim bir dakika. Tamam, yok silmeyelim, kalsın bu. Çıkalım mesela şimdi. Neyse, top animasyonu nasıl yapıldığını öğrendiniz. Artık bu top hak bu yani bunu yapıp kendi kanalınıza atabilirsiniz. Yani güzel oldu. Yani video bence güzel oldu size yani bu şekilde yani kanala attığım top animasyonu nasıl yapıldığını öğrettim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.